Let's go, let's fucking go.
Diyoruz.
Arkadaşlar neler oluyor arkadaşlar?
Diyoruz. Çok soğuk.
Çok soğuk. Önce kendimi çekiyorum, seni çekeceğim, sakın bozma. Ama şimdi ben çok özür şimere geçirdim.
Allah seni.
Ay çıktı mı?
Hayır, bir şey olmadı.
Arkadaşlar Aşti'ye benziyor. Aşti'nin Belçika versiyonu gibi.
Böyle.
Aşti'deyiz. Arkadaşlar biz geldik, indik.
İyi miyim ben?
Buradayız. Şimdi gideceğiz. Gidiyoruz. Havalimanı biraz uzakmış. Mahallemiz. Kurban olduğu evimiz. Evet, şimdi Carrefour'a girelim.
Deniz köpürür. Heyecan.
Merhabalar arkadaşlar. Carrefour geziyoruz. Evimize bir şeyler alacağız ve aç değiliz.
Bu ne be? Çok garip bir şey bulduk. Şuraya çek bak bak. Ay, dünyanın en sağlıksız şeyidir kesinlikle.
Ne olduğunu anlamadım.
Bunu üstüne bari.
Türkçe konuşuyoruz, insanlar bizi sevmiyor şu an.
Sağlıklı değil. Araştıracağım ben buraya bakalım. Ne? Ha, indirim. Son kullanma tarihi mi yakın? Sanırım öyle anladım.
Arkadaşlar durun biraz. Burada okul var bu arada. Çan falan çaldı demin. Evler inanılmaz tatlı. Bizim sokağa da girince çekeyim ben. Biraz parlaklığı düşüyorum estetik çıksın diye. Ay, okul çok tatlı. Şimdi ışık yanıyor. Özel okul mu acaba?
Kadından ses söyleyeceğim.
Arkadaşlar ev turumuza hoş geldiniz. Hemen hızlı ev turu. Buradan giriyoruz. Tamam. Girdiğimizde karşınıza mutfağımız çıkıyor. Mutfağımızda her şeyimiz var. Biraz dağıttık ortalığı. Bu şekilde. Manzaramız çok güzel. Çok güzel yani. Ev genel olarak çok güzel zaten. Sonra burada lavabo var. Lavabomuz çok temiz. Ve kadın bize her şeyi koymuş. Ondan Allah razı olsun. Bu şekilde. Ben buradayım. Ondan sonra bir de <laughs> Rabia gösteriyor. Burada da bizim odamız var. Dağınık biraz ama şöyle ranzalarımız. Ve buradan işte her şeyimizi burada yerleştirmeye başladık. Buradan da manzaramız görünüyor. Böyle biraz parlaklık kısayım. Bu şekilde yerimiz çok güzel. Direkt merkezi yani, biraz gezdik, alışveriş yaptık biraz ev için. Öyle. Kapatıyorum şimdi. Şuradan da şu güzel manzarayı çekeyim. Upsi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hello.
Baş koymuşum.
Bonjour. Bonjour.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sıfır Fransız.
Bugün Belçika'ya geldiğimiz ilk gün.
Ben de.
Odamıza geldik, evimize geldik.
Daha ineli kaç saat oldu? 4.
Hı?
Biz kaçta indik?
Kanka delirdin herhalde.
Bir de
Ben Türkiye saatinde kaldım.
geldik.
Türkiye'ye göre 3'te geldik ama. Değil mi? Evet.
Eve 3'te girdik. Ha, Türkiye'ye göre 3'te indik.
Jetlag yaşıyorum.
Her gün bir atıştırmalık alıp deneyelim dedik. Bugün ben waffle çok ünlü olduğu için waffle aldım Carrefour'dan.
Evet. Waffle aldık. Ve Carrefour'un...
Bu arada çalışanları çok tatlı Carrefour'un. O kadar tatlılar.
Ay bu mi?
Bence de E'ymiş.
En kötü kahveyi almışız.
Nutri. Bunu almıştık sabah. Güzel ama çok da aşırı değil.
Benim aldığım daha güzel.
Evet ya, o benim sonradan midemi bulandırdı.
Biraz tatsız tuzsuz yani. Mesaj geldi Leonor'dan. No worries.
Say problem.
Our team.
Açtık.
Hadi tadalım.
Yeter. Durma yanında. 1, 2, 3.
Güzel bence. Kötü mü? Bakayım.
Kötü mü Zeynep?
Benim kötü ya.
Bakayım.
Güzel. Güzel bence.
Kız o aynı zaten.
Yok, ben karamelli almadım. Ben karamelli aldım. Seninki vanilyalı.
Aa.
Seninki en güzel şu an.
Seninki de güzel kız. Kötü değil ki.
Cappuccino da güzel.
Ben sevmedim ya. Çok süt tadı geliyor sanki.
Sevmedin mi? Evet, biraz sütlü.
Durun. Wait a minute.
Ha bunu.
Nescafe'ninki de var. Karamel latte.
Onu da şimdi mi içeceğim?
Ya tadına bakarım diye dedim.
Onu yarın iç bence.
Bunun Nutri-Score'u kaç?
Abi ağzıma otu verdim.
Bu da E.
Bu da E.
Gerçek mi?
<laughs> Ben böyle şeyleri çok severim.
Güzel.
Güzel güzel.
Beğenmeyi zannettik.
Güzel güzel.
Bence çok güzel.
Ama bayağı güzel.
Tamam.
Evimizin yeri çok güzel.
Bayağı.
Carrefour'a çok yakın. Markette çok yakın. Kasap var. Kebapçı var yakınımızda.
Şu daha aldık.
Grupta ne yazmışlar baksana be.
Kaybolmaktan korkmayın derdim. Çok korkuyorum.
Çok korktum.
Aklıma kaçtı.
Çok korktum. <laughs> Ama iyi misin?
Anne, valizimi küçük doldurdum özellikle. Bir de yastıkla getirdik.
Benim zekam.
Her şeye götüreceğim.
Ne için çok heyecanlıyız biliyor musunuz?
Niçin?
Sokaktaki patates kızartmaları için şu an ben çok heyecanlıyım. Güzel şeyler alalım.
Tamam.
Hı? Kanka ben keserim niye?
Kafamı paylaşık.
Bir daha şey gözükmek istedim. Fısıldığım yeri koy da daha.
Eci.
Bir gün bizi ayırmışlardı ya, siz aynı grupta değildiniz.
Gezmeye mi?
Aynen gezmeye.
Hepimiz farklıydık.
Ama sizin grupta tanıdığınız birileri vardı.
Kerem'den vardı bende.
Zevkliler vardı bende.
Bende kimse yoktu. Sonra ben yalnızdım böyle.
Mükemmel.
Günaydın arkadaşlar.
Günah.
Keyiften bayılacağız. Bu çok güzel.
Vallahi.
Bu da çok güzel.
Yoksa
Kruvasan daha yemedik. Ekmek çok güzel. Bu şekilde bir de çay aldık. Normal klasik.
Bayıldık yani.
En son ayıracağım sanırım. En son onu bitiriyorum.
Bulgaristan'dan sonra özellikle ne market vardı ne bir şey, hiçbir şey alamıyorduk.
Her şey domuzluydu.
Evet, her şey domuzluydu. Hiçbir şey yemediler.
Bu arada bu sabah market çok fazla pişmiş et kokuyordu. İlk girdiğimizde.
Hiç dikkatimi çekmedi benim.
Gerçekten mi? Ben de o yüzden siz suyu açtınız sandım.
Zeynep ütü yapıyor düzleştiriciyle.
Dağ başında soğuk varmış, geçit verim.
Makyaj yapıyoruz. Olmasa da olur.
Fotoğraf mı çekiliyoruz?
Olma. Yok video. Olur.
Bir gözümü yapıp diğer gözümü daha başlamadım. Çok komik.
Vay güzel olmuşum bak, beğendim, aferin.
Güzel güzel.
Arkadaşlar burayı KYK'ya çevirdik. Eşyalarımızı yıkadık çünkü. Ay. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz hemen anlatalım. Bugün aslında Epsa ile akşam Grand Place'in gezisi var ama hava şartlarından dolayı mümkün olursa gezeceğiz demişler. Biz de yakınız diye kendimiz o civardaki her şeyi gezeceğiz. Sonra eğer iptal olursa diye hani gezmemiş olmayalım diye. Sonra yanlarına katılacağız. Öyle bu kadar. Diva. Arkadaşlar gezintiye çıktık.
Tam benlik birisi var, bir tutam yaz gülüşü var, kocaman egosuyla. Olmazsa da olur, olmazsa da olur. Tam benlik birisi var, bir ömür aşk öpüşü var, durulmaz oyunlarıyla. Olmazsa da olur, olmazsa da olur. Ne yaz ne kış olan bahar ki ne bahar. Bir gün ya.
Rabiş nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. O patates çok kötüydü. Onun dışında iyi.
Arkadaşlar patatesi biz beğenmedik. Yani aslında hani çok abartı herhalde.
Evet ve 9,5 euro, 4,5 euro, 9,5 ne? 4,5 euro, 40 ile çarpın. Yani 180 TL ve değişik bir şey kokuyordu bana, öyle geldi.
180 lira.
Hepsini bitiremedim. Yarısını falan yedim.
Parktayız bu arada. Çocuklar koşturup duruyor. Burası güzel bir yer ama. Şimdi tuvalet sırası bekliyor abi.
Orada yalnız.
Çok az içiyorsun bence. Biraz çok iç.
Şu an daha iyi geldi gibi.
Şu an daha Ay bu abi telefonum çok kötü çekmeye başladı. Ben sinirim.
Fotoğraf mı video mu?
Video şu an.
Hı. Saçım kaküllerimi yaptım. Ben bir kayınbabama götürüyorum.
Böyle mi? Böyle mi atayım?
Post atacak.
Diğer türlü.
Böyle.
Evet.
Tamam. Tamamdır. Tamamdır.
Bebek.
Ne?
Zıbın gibi.
Of gerizekalıyım. Kanka çok kötü. Tuhaf duruyor altta bakınca.
Kıyamam, dayanamam ben sana. Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum sana. Sensiz her an ziyan, tamamlanıyor sarı. Bir tanecik aşkım, mum gibi eriyorum. Evet şu an Epsa Team'le buluşmaya gidiyoruz. Delirium Kafe'ye.
Yani delirmek demektir.
Ama biraz yağmur delirmek demektir. Ama yağmur yağdığı için biraz, bir de 45 dakika bizim yürüyüş yolumuz. Biraz talihsiz oldu yani. Şemsiye getirmemişiz. Sadece bir tane getirmişiz. Şimal'in agları olduğu için Şimal'e verdik onu. Kendisine tahsis ettik.
Ne?
Şemsiye Şimal'e verdik.
Ha.
Agları batmasın diye.
Aklarım batmasın diye.
Böyle de işte fedakar insanlarız.
Yanlış kararlar değil tabii de.
Maalesef. İkinci şemsiyemiz olsaydı bu kadar sıkıntı olmazdı. Neyse gidiyoruz şimdi. Öyle yani. Hoşçakalın.
Mantıklı bir karar. Biz açacağız da.
Günaydın.
Hello.
Günaydın kahvaltımız.
Günaydın.
Bunu yeni aldık, deneyeceğiz arkadaşlar.
Ben denedim.
Sağlıklı öğün. Hadi denedik.
Biz denedik, o denemedi.
Güzel mi?
Güzel tadı aynı popkek.
Fena değil. Evet. Bir farkı yok yani.
Çayım şu mu benim? Evet. Evet. Ama bu peynirler çok güzel arkadaşlar.
Önüne her şeyi yığdık.
Bu peynirler.
Fena.
Güzel. Türkiye'dekine benziyor da bir tık daha kıvamı güzel.
Yumuşak. Güzel. Evet.
Yes, hadi bakalım yiyelim. Arkadaşlar az önce fenalık geçirdik.
Parkur burada kapanıyor mu?
Halip bayarım.
Burada dışarı çıktık tamam mı gezmeye? Hani pazar günü hiç düşünmedik her yerin kapalı olacağını.
Her yer kapalı.
Gezdik gezdik. En son dedik ki dönerken Carrefour'a uğrayalım. 12.50'de Carrefour'a gittik. Kapıda adam bekliyor. Meğersem 1'de kapanıyormuş Carrefour. Öğlen 1'de yani pazar günü.
8 dakika içinde.
8 dakikada alışveriş yapıp çıktık.
Her şeyi aldık.
Fenalık geçirdik. Neyse gidiyoruz şimdi geri eve. Ah ah. Amsterdam. Bir Ankara yetmezsin. Evet gidiyoruz.
Biz de deriniz. Biz de deriniz.
Hadi deneyelim bismillah.
Deniyoruz şimdi oraya koy deneyelim hadi. Şimal gelince de dener. Dur geliyor. Şimal geliyor musun?
Yok gelmiyor.
Bir tur daha mı istiyorsun? Deniyoruz. <laughs>
Ay çok kötü kokuyor. Niye böyle kokuyor? Çok böyle yapay kokuyor.
Ne yapayım?
İngilizce yazmıyor mu ya? Abi her şeyde
Yok denemeyeceğim. Dur aynı anda deneyelim.
42 kalori.
Karamel, kafein, fosfat sodyum.
Neymiş bu kanka? <laughs> Nükleer bomba.
Neyse. <clears throat> İçelim. Şimal geliyor galiba. Geldi.
Şimal hadi. Gel. Bir deneme videosu daha.
Ne deniyoruz?
Dr. Pepper deniyoruz.
Sor mu?
Denemedik biz de.
Denemedik işte, seni bekliyoruz.
1, 2, 3.
Çok kötü kanka.
Çok kötü.
Tadı çok kötü. Niye böyle?
What is this? What did you put?
Kanka çok...
Niye bunu severek içiyorlar?
Şundan yiyeyim de ağzımın tadı gitsin.
Çok yapay böyle.
Niye bak?
Bunlar çok soğuk.
Arkadaşlar hiç
Nerede bizim Bulgaristan'da tanıdık arkadaşlarımız gelmemiş. Ve herkes çok soğuk.
Herkes çok soğuk.
Bunu sevmedim.
Avrupalı abi.
Bulgaristan'da böyle değil abi. Oopsie. Şeydeyiz. Kuğulu Park'tan Kızılay'a yürüyoruz. Burası orası. Çaktınız.
Ya Cool Park.
Demedim mi ben Kuğulu Park'tan Kızılay'a yürüyoruz. Vazgeçtik. Kuğulu Park'a geldik.
<laughs> İnandım ama hani bir an.
Ne güzel duruyor kız.
Ay çok utandım.
Hiçbir şey olmaz.
Aa bu iyi. Flash kapatayım mı bir de? Flash'ız daha güzel gözüküyor gibi.
Kapat. Üste bas.
Etterbek, Etterbek bizim mahalle.
Etterbek.
Geldik geldik. Doktor.
Ne bileyim.
Doktor demektir.
Parlamento işte falan çekmeye izin vermediler. Benim asıl kontentim oradan çıkacaktı.
Karı hala beni mi çekiyor?
Evet.
Sen izin vermedin parlamento işine.
Güzellik. Geldik mi?
Ben mi?
Yok, bir sokak daha var.
Yasak. İzleyeceğiz.
Black Mirror izleyeceğiz. Hadi bismillah.
Şimdi 1000 tane reklam çıkacak.
Şey karılar.
<laughs>
Gel gel bana gel.
Ha, bu biraz uzun.
Hadi başladı bismillah.
1 saat 13 dakika.
Oo çok iyi. Oo, çok.
Ay bu ne kanki, korkunç ya.
Bence bir bölüm daha bile izleyebiliriz biliyor musun sana?
İzleyebiliriz.
Arkadaşlar Hemicycle'a gidiyoruz. Ben montumu evde unuttum. Arkadaşlar Türkler olarak patates yemeye gidiyoruz. Biliyorsunuz Belçika'nın patatesi meşhur. 6 kişi toplandık Türkler olarak. Giden biz. Çıksın. Let's go.
Olur. Söyle şu anda güneş arkadan gelecek bir karanlık.
How to be. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Burada her yerde inşaat var. Merkezde her yerde inşaat. Her yerde inşaat var. Geçtiğimiz her yerde bir şey yapılıyor. Baştan sona yapıyorlar sanki bütün şehri. Sebebini anlamadık. Öyle. Şimdi Network Dinner var. Ona gidiyoruz da ay çok soğuk. İlk sokağa geldik. İlk sokak Çayyolu. Böyle parlaklık biraz da güzel duruyor. Gördüğünüz gibi her şey var. Aynı ilk sokak. Arkadaşlar Network Dinner'dayız. Bu kadar da. Utanıyorum.
Sephora'dan aldığımız rujlarımızı deniyoruz.
Çekil koyayım.
Sadece 240 liraydı değil mi? Ucuz.
Oğlum niye bu düşüyor?
Niye bu kadar ucuz ya?
1+1 gratis. Beni çekmiyor şu an ama olsun.
Tamam dur. Ben şöyle çekeyim. Bir anda yemek yiyecektim ben. Benim oburluk.
Yok ya şöyle koysana.
Dur.
Sephora'larımızı açıyoruz. İlk defa Sephora'dan ruj aldım.
Aramıştım ben seni ama.
O kırmızı, gerçek kırmızı sürüyorum. Kendimi bir şimdi şuradan göreceğim şimdi.
Ha, ben de eve geldik diye aramıştım.
Ay bu pembeye kaymıyor değil mi?
Biraz nar çiçeği gibi sanki.
Kanka hayır. Ay hiç sevmem bu rengi biliyor musun?
Kanka nar çiçeği gibi sanki oldu değil mi?
Hı.
Kamerada öldürüyor yani.
Bir tuvalete gidip bakayım, anneme veririm en kötü.
Bir dağıt bence, çok sürdün sanki.
Bakayım. Aa, güzel gözüküyor.
7 euro.
Evet. Bu 7 euro.
360 lira.
13'e aldım ben. 13 euroya aldım.
7 euro 360 lira mı?
7, 14, 20, 28, 280 lira.
280 lira.
Pardon.
Türkiye'de ne kadar bilmiyoruz. Baktınız mı?
Buna baktık ya. Yok Türkiye'de.
Yoktu Türkiye'den.
Bu Türkiye'de yokmuş.
Koymuş. Aa.
Üstüne
Bunu da aldım bir de. Bunu da 5 euro mu?
bunu göstereyim.
6 euro mu ne?
Bir de Bare With Me kapatıcı aldım.
Unuttum.
Aha. Oo.
Ana.
Renkleri çok güzel.
Bakayım.
Aman.
Çok güzel renk veriyor. Kare. Oha o renk çok
Arkadaşlar.
Fena iyi.
güzel ya. Bunu sen yapmadın değil mi? Böyleydi. Çok güzel çünkü.
Hı hı.
Aa,
Güzelmiş.
yeşili çok güzel.
Tamamdır. Şimdi eve geldik abi. Abur cubur
Bir alana bir bedava vardı arkadaşlar.
ruj aldı onlar. Rujlarınızı çektim mi?
Hayır çekmemelisin.
Rujlarınızı çekmedim.
Benimkini çektin.
Seninki çimeninkini çektim. Rabiş'inki güzel bu arada. Böyle bayağı koyu.
Ah.
Ben almadım ruj. Çünkü dışarıdan ya benim bana uyacak bir renk gibi gözükmedi hiçbiri.
Bu ne kadar burada?
O yüzden almadım.
Öyle.
Let's go.
Yarın son günümüz, ne düşünüyorsunuz?
Yarın bir sürü şey almamız lazım.
Evet. Bir sürü alışveriş yapmamız lazım.
Yarın sabahın köründe kalkıp alışverişe gideceğiz arkadaşlar. Şakasız.
Converse bakacağım. Vans bakacağım.
Ben de alayım. Ben alacağım. Ben açacağım.
Abim parfüm istedi.
Aa, Calvin Klein'de aynen bulursa.
Abiye parfüm alınacak. Ne alayım dedim.
Kapatayım, plan yapalım.
Şey yazmış, güzel kokan bir parfüm.
Kanka şey al, Ariana'ya ben de aldık. O çok güzel kokuyordu.
Ay.
Balkonda kaz var. Ne alaka abi? Sabahın köründe kalktık ve alışverişe gidiyoruz.
Evet, bizim Gerizekalı.
Biz de
Bizim yok sanki.
2'de parlamentonun orada toplanılacakmış. Ona kadar gezeceğiz. Dediğim gibi sürekli bu şehri yeniliyorlar arkadaşlar. Her yerde, her yerde inşaat.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan seni. Ama kaybettim, ısrarla saklasan da gerçeği. Her temasında mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumdan eder soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime dikkat düşme en derine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk baştan sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan.
Keşke ters
Boşa dökülen yaşlar artık.
Yesterday var.
Arkadaşlar şu an bir koşturmaca içindeyiz. Şimali kaybettim. Biraz burada her yer çok erken kapandığı için. Gerçi normal aslında. Normal bir insan için. Aa, TikTok izliyor çocuklar. Durun geçeyim. Neyse 6.30'a yetişmeye çalışıyoruz şu an, koştur koştur. Cümlelerim bozulmuş olabilir. O kadar yorulduk ki bugün. Sabahın köründe kalktık alışveriş yapacağız diye. Sonra oradan parlamentoya geçtik. Parlamentodan tekrardan buraya geldik. Bitti işimiz çünkü. Onlar işte tekrardan rooftop'ta buluşup bir şeyler içeceklerdi. Biz dedik ki biz gelmiyoruz. Bizim uçağımız var. Biz geç kaldık. O yüzden koştur koştur gel. Şimdi gene kaybettim ama buradaymış.
Neyse.
Fark etme sakın, omuzumda izi bırakma. Yüküm dünyaya yakın Elfida. Hep aklımda kalacaksın.
Baba. Baba kapanma baba. Baba kapanma baba.
Çünkü benimki en işte şimdi onu çıkartamayacağım. Siz çabuk bulun. Olur. Onlar bizim galiba benim.
Arkadaşlar toplanıyoruz.
Ya da sen olur orada kal, beni buraya yapsın, ben şu kendi yaparım. O da olur. Evet. Zeynep haydi.
Tamam geldim.
Gidiyorum.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan.
Arkadaşlar content çıksın. İnsanlar artmaya başladı. Türkler de artmaya başladı artık. Sadece kendi aramızda konuşamıyoruz. Dedikodu yapamıyoruz. Biraz üzüldük açıkçası. Neyse bu şekilde bir duty free gezmesi yapıyoruz. Biz daha uygun aldık tabii ama bazıları da aynı gibi.
Güneş gözlükleri.
Şimal dene bakalım.
Oha. 275 euro. Ne?
Kaç bin lira yapıyor? 10 bin liradan fazla yapıyor.
Kanka çok bin lira yani.
Şimal oturmaya çalışıyor arkadaşlar ama öyle bir oturak yapmışlar ki. Yat bacı. Yat kızım. Şezlong.
Çok güzel bu arada.
Gerçek mi?
Evet.
Şimal sever böyle.
Ve yastık koysak arkana. Ben burada uyurum mesela. Sabaha kadar.
Cidden rahatmış bu arada. <laughs> Çok rahatmış.
Son.
Arkadaşlar yatıyoruz. 12:50 diyor. O son giriş mi ilk giriş mi? Son bence. Bir saat var yani son girişi.
Hı.
Nerede diyor kız?
Dur, biletlerde. Şimal, genel olarak Brüksel tatilimizi beğendin mi? Nasıl buldun?
Beğendim, güzeldi. Ama Epson'un etkinlikleri kötüydü bayağı.
Ya arkadaşlar biraz organizasyon sorunları vardı ama genel olarak iyiydi.
Onun dışında iyiydi.
Ya GA gibi değildi bu.
Biz gezdik.
Çünkü GA'de direkt hepimiz tek bir oteldeydik ve daha çok sosyallik üzerineydi, etkinliklerde. Bu biraz daha ciddi bir olaydı. Instagram'da takip ediyorsanız görürsünüz, atacağım. Post atmış olurum muhtemelen bunu yayınlayana kadar. Yani parlamentoda olduğu için direkt daha ciddiydi. Ve her şeyi kendimiz ayarladığımız için onlar daha çok team olarak takılıyorlardı. Biz çok adapte olamadık onlara ama yine de güzeldi yani.
Evet.
Değişiklik oldu.
Biz gezdik.
Biz gezdik. Biz beğendik.
Alışveriş yaptık.
Alışveriş yaptık. Çikolata götüreceğiz bir sürü. Bütün paralarımızı harcadık.
Kozmetik aldık. Oh mis.
Esleme Ordinary aldım. Can dostum YouTube kanalının ikinci sahibi biliyorsunuz. Çok video çekmese de arka planda o vardı, kraliçe.
Evet.
Burada matematiğimiz gelişti. Artık 4'ün katlarını çok iyi ezbere biliyorum. Tek tek çarpabiliyorum yani.
Past the seatbelt signs, we started our descent into Sabiha Airport. Please return to your seats and place larger.
Çok açız.
İndik.
Çok açız.
Şöp şöp. Şöp şöp.
Hoşçakalın.